Bugün benim doğum günüm. Baba bugün benim doğum günüm. İstediğim gözlüğü aldın mı?
Ne yapayım lan doğum günüse?
Ama bana söz vermiştin, gözüm görecekti.
Param yok lan benim, param param.
Tamam tamam, vallahi benim yüz liram var. Üstünü tamamla.
Ne yapayım lan param varsa git al o zaman.
Ama orası çok uzak. Ben gidemem ki oraya, gözüm görmüyor. Düt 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 düt.
Hadi lan defol, ben gelmiyorum.
Anne bugün benim doğum günüm. Nasılsın, iyi misin?
Git oğlum çabuk babanı dinle.
Gözlük yok yok. Baba kızdı bana, kızdı, çok kızdı.
Cebindeki parayı git babana ver.
Sana ilaç alacağım ben o cebimdeki parayla. Vermem.
Ya evden çıkartmak ne? Yüz liram eksik, vereceğim diyorum kirayı. Oğlum annen nerede lan? Nereye gidecek bu yatalak kadın?
Baba annem ambulans götürdü. Düt düt düt. Annem öldü. Öldü galiba, annem öldü.
Ne? Ne yapayım lan param varsa git al o zaman.
Baba annem ambulans götürdü. Düt düt düt. Annem öldü. Öldü galiba, annem öldü.